Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa bir kayıt almak istedim. Analizi sizlere de anlatmak istedim. Şimdi BTC gördüğünüz gibi şu anda 59.700 dolar seviyesi altında, yani son zamanlarda oluşturduğu MSB yapısının altında fiyatlamaya devam ediyor. FED tarafından çok negatif haberler görmedik. Faiz artışı gelmedi. Bu pozitif. Önümüzdeki ayda faiz artışı yapma ihtimalimiz düşük dedi. Bu da pozitif. Ayrıca dedi ki Powell, önümüzdeki aylarda bilançoları daraltma hızımızı yavaşlatacağız. Bu ne demek? Arkadaşlar bu şu demek. FED dolar güçlensin diye, enflasyon azalsın diye, Amerikan doları daha değerli olsun ve halkımız az parayla daha çok alım gücü sağlasın diye dolar yakıyordu. Yani piyasadaki doları toplayıp yakıyordu. Hani bizimkiler nasıl sürekli para basıyor? İşte sürekli basıyor, sürekli ATM'den çektiğiniz para hep gıcır değil mi? Bunlar tam tersini yapıyor. Hem enflasyonla mücadele ederken aynı zamanda bu adamlar para yakıyor. Yani piyasadaki gezen parayı daha aşağılara indirmeye çalışıyorlar. Tabii bu da resesyonu doğuruyor. Fakat enflasyonu da bugüne dek hep ne yaptı? Bozdu dengesini, yükseltti yani. Şimdi bu para yakma hızında, bilanço daraltma hızında biraz Haziran ayı itibariyle yavaşlamaya gideceğiz dedi. Yani azaltacağız, yakım hızımızı azaltacağız. Bu güzel bir şey. Yani piyasalara likidite sağlanacak. Bu resesyona girmesin ABD, işte insanlar ticaretine devam etsin, şirketler ticaretine devam etsin, ekonomi büyümeye devam etsin dediler. Ve netice itibariyle şu yükseliş hareketini gördük bu haberlerden sonra, şu yeşil mumu. Tabi bunu kripto yatırımcıları short fırsatı ve kaçış fırsatı olarak değerlendirdi ve her zamanki gibi fiyat 59.700-59.500 civarlarındaki MSB'yi kaybettiği için teknik olarak düşüşün devamı görünüyor. Dolayısıyla shortladılar, sattılar yine mal. Ben fiyatı incelediğim zaman şu anda iki çeşit ihtimal olduğunu görüyorum. Bunlardan bir tanesi bu aralıklarda bir süre daha akümüle olup, yani ayı bayrağı atıp ya bu manipülasyon bırakıp yukarıya kırması, üstteki sarı senaryo ve oradan tekrardan düşen trendin, yani 63.500'lerin 300'lerin kırılmasıyla sert yükseliş Yahut bu destek altında, yani 59.700 59.500 altında fiyat akümüle olarak 60.000'in üzerine atamadığı için tekrardan kademeli olarak bir düşen market yapısı oluşturmalı. Sonrasında bu bölgeden tekrardan 69.000 dolar denemesi yapmalı. Yani şu an için iki tane senaryomuz var. Bunlardan hangisi olur sence? İşte hangisi olabilir? Tamam, alalım mı satalım mı? Ne yapalım? Son 4 saatlik mumu çok beğenmedim. Günlük kapanışa bakacağız. Günlük kapanış eğer ki aşağı iğneli bir şekilde olursa, özellikle 57.000 doların üzerinde olursa yani bir nebze satıcıları azaltır. Fakat 58.800 59.000 dolar üzerinde, 59.700 dolar üzerinde bir kapanışta düşüş bitti diyemeyiz ama riskin büyüğü geride kaldı. Yani muhtemelen dönüyoruz diyebiliriz. Günlük grafikte incelediğimiz zaman bizim şu mumumuzu, yani bugünkü mumu şu diplerin üzerinde kapatmamız dönüş demek arkadaşlar normal şartlarda. Burada da yine bir range low'umuz, yani 60.400'ümüz var. Hani buraların yukarı yönlü tekrardan kırılması lazım. Biz burayı aslında bir kutu olarak değerlendirmeliyiz. Yani şuradaki sarı kutunun fiyat üstünde bir kapanış yapmalı ki döndük diyebilelim. Tabii piyasada belirsizlikler var. Bu seviyelerde kapanış normalde teknik olarak satış baskısı desek de yani marketi yukarıya vurdurabilirler. Belli de olmaz ama teknik incelememiz neticesinde şu anda fiyat 59.000'in altında, 60.000'in altında, 60.400'ün altında kaldığı sürece yükselişlerde tekrardan satış baskısı gelir diyebiliriz. Markete iyi haber pompalanırsa ya da market buralarda birkaç gün geçirip güçlü bir duruş sergilerse tekrardan ilk hedefi 63.000 64.000 dolar bölgesi olacaktır. Şu son dibini kaybetmesi söz konusu olacak olursa, yani 56.500 56.600 dibini kaybedersek sıradaki hedefimiz tabii ki de yine bazı seviyelerde desteklerimiz var. Mesela 55.500 bölgesinde likiditemiz var. İşte 54.500'de ufak tefek alıcılarımız var. Ama asıl alıcılarımız 53.000 dolarla 50.000 dolar civarlarında olacak. Yani bizim bu desteği, şuradaki desteği 56.500 bölgesini kırmamızla beraber sert bir düşüş dalgası daha görebiliriz. Bu da Ethereum'da son dibin kaybedilmesi demek olabilir. Ve Ethereum 2858 altı bir kapanış, yani buradaki low'lar, son dipler altında bir kapanış yaparsa altcoin'lerde yaklaşık olarak %20'lik, %30'luk, belki de %40'lık bir düşüş dalgası daha görebiliriz.
Fiyatın 2697-2650 aralığı dip görevi görebilir kısa vade için. Ama bu bölgeyi kaybetmesiyle birlikte tekrardan fiyatın 2500 dolarların altına doğru manipülasyon yapma ihtimali var. Ethereum'da şu anda destek kaybedilirse geri çekilme ihtimali yaklaşık %8, %10 civarları. Yani altcoin'lerde %15'lik 20'lik daha düşüş. Ethereum'un son low'unu al. Yani benim beklediğim maksimum senaryoda dip bölgesini alması demekse %13'lük bir düşüşe geliyor. Bu da altlarda yine %20'lik 25'lik bir düşüş getirebilir. Grafikleri incelediğimiz zaman şu anda fiyatın destekte tutunmakta zorlandığı, aşağıya böyle bir iğne atıp da yukarıya güçlü mumlar yaktığını göremiyoruz. Dirençten sert bir şekilde 4 saatlikte satış yediğimizi ve bearish bir mum kapattığımızı görüyoruz. Dolayısıyla satış baskısı bitti diyemeyiz. Geri çekilme devam ederse şu yeşil kutuda 50-53 bin dolar bandında ben kalan nakitlerimle yine toplamalar yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu birazdan yine kanala da atarım.